Günaydın sınıf. Günaydın hocam. Ülkeler bütün sınavlarınız bitti mi? Evet hocam, hepsi bitti. Çok güzel, o zaman notlarınız ne durumda? Hocalar daha kağıtlarımızı okumamışlar. Çok yavaşlar. Hocam siz hariç hızlı okuyabilen yok ki zaten. Evet gerçekten öyle, ben bir teneffüste okuyorum sınavlarınızı, diğer hocalarınız bir haftada okuyamıyorlar. Girin. O Yunanistan merhaba, bir haftadır yoksun ortalarda.
Sormayın hocam, keşke hiç bakmasaydım kağıtlara.
Ya işte kopya gibi şeylerin zararını görüyorsunuz değil mi?
Evet hocam, haklısınız, bir daha asla böyle şeyler yapmayacağım, çok pişmanım.
Unutmayın, herkes sadece çalışıp emek verdiğinin karşılığını alabilir. Evet gerçekten öyle, kopya çekenlere duyurulur. Yunanistan söyle bakalım ne kadar ceza aldın?
Tutanak tutuldu ve bir hafta boyunca dersler katılamadım, farklı sınıflara girdim.
Bu süreç senin için çok kötü geçti galiba çünkü akıllanmış görünüyorsun.
Evet hocam, akıllandım, bir daha asla ama asla yapmam.
Evet çok güzel, hadi geç bakalım yerine. Evet ülkeler, siz de duydunuz, artık okulda böyle kurallara uymayan hareketler yapmayın, her türlü yakalanırsınız. Ve yakalandığınızda da büyük yaptırımlarla karşılaşırsınız. Yunanistan sen yine çok büyük bir ceza almamışsın, daha önceden okuldan atılanlar olmuştu. Neyse ülkeler, bu olayı böylece öğrenmiş oldunuz. Hocam şimdi serbest miyiz? Evet zaten konuları sınav öncesinde bitirmiştik. Azerbaycan kardeşim iyi misin, bir yerin ağrıyor gibi duruyorsun. Kardeşim bir anda karnıma ağrı girdi. Dur izin isteyelim hocadan. Hocam Azerbaycan'ın karnı ağrıyor da biz tuvalete gidebilir miyiz? Azerbaycan iyi misin, neyin var, karnın çok mu ağrıyor? Evet hocam çok ağrıyor. Peki ne zaman başladı? Birkaç dakika önce aniden kramp gibi oldu. Tamam gidebilirsiniz ama ağrın artarsa bana söyleyin, velini çağıralım. Tamam hocam. Kardeşim ne durumdasın, biraz daha iyi hissediyor musun? Hayır kardeşim, daha da çok ağrıyor, dayanamıyorum. Kardeşim ben de endişelendim, sanırım hastaneye gitmemiz gerekiyor. İyi de nasıl gideceğiz? Hocaya söyleyelim, o Safevi amcaya haber verir, sonra okuldan çıkıp gideriz. Ama dedemin bugün işi vardı ve çok uzağa gitmişti, gelemez ki. Tamam söyleriz, benim velim gelir götürür bizi. Ben Osmanlı amcayı uğraştırmak istemiyorum, hem daha iyi gibiyim, gerek yok gitmeyelim. Azerbaycan biz seninle kardeşiz, ne uğraştırması, hadi Sovyetler hocayı bulalım. Ama kardeş aması maması yok, hadi kardeşim hadi. Azerbaycan nasılsın, iyi hissediyor musun? Hayır hocam, ağrım daha da arttı. Hocam biz sizin yanınıza geliyorduk, Azerbaycan'ın hastaneye gitmesi gerekiyor. Ne tamam, ülkeler velisini arıyorum o zaman. Hocam Safevi amcanın işi varmış da benim velimi arasanız olur mu? Tamam olur, arayacağım, siz burada bekleyin.
Dede uyanıyor. Neredeyim ben? Kardeşim hastanedesin. Neyin varmış peki? Azerbaycan iyi ki gelmişiz çünkü zehirlenmişsin, dün yediğin bir şey dokunmuş sanırım. Osmanlı amca kusura bakma seni de meşgul ettim. Azerbaycan o ne demek, öyle bir işim yoktu zaten, hem olsa da gelirdim. Sağ ol Osmanlı amca. Kardeşim sana da teşekkür ederim. Azerbaycan teşekküre gerek yok, biz kardeşiz, kardeşler her zaman birbirlerine destek olurlar. Ey dostum, emeğe karşılık abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutma.